Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dev Amazon alışverişimi açacağız birlikte. Daha çok bebeğime aldığım oyuncaklar var içerisinde. Ee, bakalım neler almışız. Evet arkadaşlar. Başlayalım. İlk kutumuzda bu biraz ağırmış. Önce şunu açalım. Oldukça hafif. Bakalım içinde ne var? Evet. Oyna öğren ilk ifadelerim. Legomuz var. Bunu muhteşem indirimden aldım. on sekiz parça ve sadece altmış T L'ye aldım bunu. Evet, kaldıralım. İkinci kutumuzda bakalım nelerimiz var. Geliyor. Evet, şöyle çok tatlı bir bebek çıngırağı. Bu da yine fiyatını eklerim videoya. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş veya elli T L arasında bir şeydi. Evet, şöyle bunlar benim için kitaplar var. Çok çok uyguna denk geldi. Tanesi yedi ila yirmi lira arasında değişiyor. Gerçekten çok uyguna denk geldi kitaplarda. Şöyle bir karikatür kitabımız var. Bebeğim için şöyle bir kitap aldım. Ve şöyle Fisher Price'ım eğitici kulaklığını almıştım. Bu da inanılmaz uyguna denk geldi. iki yüz altmış T L gibi bir fiyattı. Şarj oldu. Bir, iki, üç. Oynuyor şöyle. İki kulaklık. Bir, iki. İçerisinde şarkılar var, sayı sayma şeyleri var. Oldukça eğitici, küçük, tam çantaya atıp misafirliklerde götürüp bebişlere oynatmalık bir oyuncak. Gerçekten güzel. Evet, bu kutumuz da bitti. Bakalım bu devasa kutumuzdan ne çıkacak? Ta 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 tam.
Var. Bir adet inşaat setimiz. Şöyle sıvama şeysi, küreği ve kumları alma kabı var. Bu da inanılmaz uyguna denk geldi, sadece altmış T L. Şu gördüğünüz arabada sadece iki yüz T L. Gerçekten çok uygun alışveriş yaptım Amazon'dan. Evet, bir alışverişimizin daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.